Herkese merhabalar Kapalı Çarşı T V izleyenleri. Bugün yanımızda Ediz Dereli var. Nasılsınız Ediz Bey?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok sağ olun. Fuar nasıl geçiyor sizin için?
Bizim için iyi geçiyor. Biz iyi başladık. İlk iki günümüz çok yoğundu. Bugün de devam ediyoruz.
Peki fuar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu sene göze çarpan bir özelliği var mı ya da katılım nasıl sizce?
Yani şöyle aslında fuardan öncesinden <laughs> başlamak lazım. Fuarın başladığı gün ons üç bin üç yüzlerdeydi. Kilosu yüz yedi bin dolarlara ulaştı. Bir taraftan İsrail Savaşı, Trump Bey'in çılgınlıklarının, e, yansımalarını hepimiz doğal olarak çok sert hissettik. Bununla beraber hakikaten Türk insanı ve, e, dünyadaki kuyumcu insanları, mücevherciler çok dinamik insanlar. E, bu bizim işimiz. E, ons, e, kaç olursa olsun işimizi yapmak zorundayız. Buna, e, adapte olup devam edeceğiz ve, e, bu şekilde başladı. Ama insanlar adapte oldular, e, hızlıca ve İstanbul Fuarı'nın şu anda gördüğüm kadarıyla ziyaretçi sayısı oldukça az diğer yıllara oranla. Ama gelenler ciddi alıcılar olduklarından dolayı biz şimdilik memnunuz.
Peki fuar sektörü nasıl etkili, etki eder? Sizce olumlu mu bu sene yoksa olumsuz mu?
Yani İstanbul Fuarı dünyanın en büyük beşinci fuarı, elli yedincisi düzenleniyor. Demek ki çok ciddi bir fuar. Her şey, bütün etkilere rağmen bunda ısrar eden bizim gibi, e, tedarikçiler ve müşterilerimiz var. Muhakkak hayatı devam ettireceğiz. Bizim bildiğimiz, sevdiğimiz, becerdiğimiz iş mücevher ve altın. Bütün negatif etkilere rağmen hayat devam ediyor. E, rekabet var. Dünyada genelde, e, farklı yönlere doğru kaymalar var. Ama C V D etkiliyor, e, ons farkları etkiliyor, ons yükselmesi etkiliyor. Altındaki Türkiye'nin dünyadan altın fiyatlarıyla negatif ayrışması, e, negatif etkiliyor. Ama gene de bir şekilde hayat devam ediyor. Uyum sağlıyoruz. E, alımlar, satımlar oluyor.
Peki bayileşmeniz hakkında çok büyük bir hızla, e, bayileşiyorsunuz. Bu fuarda da yeni bir bayi müjdesi verebilir miyiz? Ve bayileşmeniz hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Vallahi çok veririz hem de. Biz yalnızca üç sene içerisinde üç yüz yedinci satış noktamıza ulaştık. Şu anda kırk iki ülkede, e, olduk. Bu fuarda da sanırım ya altı ya yedi yeni satış noktamız oldu. Biz, e, bu gelişmelerin hepsinden memnunuz. Altın çeşidimiz artık çok kuvvetli. E, pırlantada da, e, Hong Kong, Hindistan ve Dubai'den birkaç tane firmanın temsilciliğini aldık. on dört, e, ayar pırlantanın yanında artık on sekiz ayar, e, pırlanta da getiriyoruz. Biz hiçbir şeyin, hiç sanki dünyada hiçbir negatiflik yokmuş gibi devam ediyoruz. Bizi tercih edenlere teşekkür ederiz. Tercih etmeye devam etsinler.
Çok teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Başarılı yayınlar dilerim. Kolay gelsin.
Teşekkürler.